I want ecstasy.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle CS 1.6'da CS GO modu kurulumunu göstereceğim. Aynı zamanda bir tane de skin pack göstereceğim size arkadaşlar. Kendi yapmış olduğum bir skin paketidir. Şimdi kurulumuna geçelim. Öncelikle CS 1.6, CS 1.6'sı olmayanlar için bunun linkini, hepsinin linkini vereceğim arkadaşlar. Şunun linkini vereceğim. Şununla şunu RAR'dan çıkartıyorsunuz. Bunu yapıyorsunuz. Önce CS 1.6'nız yoksa bunu kuruyorsunuz arkadaşlar. Çift tık yapıyorsunuz işte böyle next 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 diye kuruyorsunuz. Ondan sonra işte bir de CS GO mod paketi var işte böyle. O da aynı şekilde aynı bunun gibi böyle exe dosyası. Onda da çift tık yapıyorsun işte böyle next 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 işte böyle kuruyorsun. Sonra ufak bir tane dosya var. O modun içinde bir tane şey var. Sıkıntılı bir şey var. Dürbün sorunu var yani. Dürbünde bir sıkıntı var. Niye öyle oldu ben de bilmedim. Modun kendi yapımcısı işte bir güncelleme yaptı böyle 1.5 diye. Bu modun 1.5. sürümü. Bunu indiriyorsunuz yani. Sonra bunu şeye, oyunun kurulu olduğu yerde mesela CS Strike. Sonra şunu ellemeyeceğim de şunda sanki bir sorun vardı diye hatırlıyorum. Şu ikisini kopyalasak yapıştırsak olur mu acaba diye düşünüyorum da olmayacak büyük ihtimal. Olmazsa böyle deneriz işte. Neyse geldi şimdi bu. English'ten ok diyoruz. Tabii bilgisayar yavaş olduğu için biraz geç tepki veriyor. Next diyoruz arkadaşlar. Next yine. Sonra kurulacağı yeri seçiyoruz. Next diyoruz. Şu pencerenin olduğu bölüme şuraya yani şey oluştursun mu diyor. Amblem koysun mu bir tane diyor. Şuralara. Hala yavaş. Neyse buraya koysun mu diyor işte. Yani oraya gördünüz biraz. Oraya bunun amblemini koysun mu diyor. Bunu yaparsan koymaz. Böyle yaparsan koyar. Koymasını istemiyorum ben. Next diyoruz. Sonra masa üstüne ikon oluştursun mu? Burada tik var. Evet demek yani. Next diyoruz. Install diyoruz arkadaşlar. Sonra bu bir kuruyor. Hemen bir geliyorum ben. Sonra arkadaşlar buradan çıkan ekrana da bunları da tikleri kaldırıyoruz. Sonra finish diyoruz. Oluyor. Sonra da CS GO moda giriyoruz bir daha. Buradan şu exe'yi açıyoruz.
Sonra bunu kurduktan sonra da işte bunu kuracağız. Bunu kurmazsan sorun olabilir. Sorun yoksa da daha iyi ama büyük ihtimal olacak. Ben doğmuştu çünkü. Evet arkadaşlar, masa üstüne şöyle ikonlar gelecek. Şunu silebilirsiniz. Bu işinize yaramaz. Bu işinize yarar. Yüklediğimiz oyun bu çünkü. Şunun 1.6'dan sonrasını sileceğim. Şöyle temiz dursun. Bir buraya. Bir de buraya. Tamamdır. Bu niye hala açılmadı? Açıldı. English'ten sonra OK diyoruz arkadaşlar. Sonra işte buna next diyoruz. Sonra nereye kurulacağını seçiyoruz. Bunu arkadaşlar CS 1.6'nın olduğu yere seçmezseniz mod çalışmaz büyük ihtimal. Hiç denemedim ama çalışmayacaktır büyük ihtimal yani. Bu değil. Şu. Heh. Bunu seçtikten sonra OK diyoruz. Arkadaşlar bende iki tane vardı da yani. Ben bu videoyu birkaç kere çektiğim için hep yanlış gitti her şey. Bir daha baştan bir daha baştan derken hangi CS 1.6 doğru falan karıştırdım. Bir tanesi böyle silinmedi falan. Onu gizleyecektim ama boş ver dedim. Sonra işte next diyoruz. Ha bir dakika. Buraya birkaç tane bir şeyler yazıyordu burada. Onu silmezseniz çalışmaz. Next diyoruz. Evet diyoruz. Hayır diyoruz buna işte tıklıyoruz. Next diyoruz. Install diyoruz. Sonra bu yükleniyor. Aynen durduruyorum videoyu arkadaşlar. Sonra geliyorum. Hocam sonra da finish diyoruz işte. Sonra döbün sorunu düzeltmek için diyoruz. Hemen buradan CS 1.6'nın konumuna geliyoruz. Biraz bekliyoruz tabi. Bu gerçek CS 1.6 arkadaşlar. Şunu silemediğim için orada kaldı. Silebilseydim olacaktı.
Giremiyor. Sadece bu var içinde. Onun da içinde bir tane dosya kalmış. Onun yüzünden silinmiyor. Neyse, o sizin hatanız değil. Bilgisayar hatası. Benim bilgisayar hatası. CS Strike. Ondan sonra işte bunu böyle yapıştırıyoruz. CTRL C CTRL V yapıp sonra bu yükleniyor. Ondan sonra da değiştir diyoruz. Donuyor. Skin pack'e giriyoruz arkadaşlar. Sonra T-Arms'ı Models'e geliyoruz. Models'e geldikten sonra alta geliyoruz arkadaşlar. Şurada alt var. Altın içine girdik. T-Arms alt için. Bir de CT Arms var. Orada direkt Models'in içine yapıştıracağız. Bunu da CTRL A, CTRL C yapıp buraya CTRL V yapıyoruz. Sonra değiştirme değiştir falan. Donmazsa iyidir. Donuyor zaten. Ne? Değiştir diyoruz. Sonra buradan Models'e geliyoruz. Buradan da CT Arms'ın içine giriyoruz. Giremiyoruz. Sonra girdikten sonra da işte bunu CTRL A yapıp CTRL C, sonra Models'in içine şöyle yine bir yere yapıştırıyoruz. Sonra bu bir doluyor. Değiştirme değiştir falan diyoruz. Buraya değiştir diyor. Sonra yapacağımız şu V'ler kaldı. Bu da arkadaşlar yere düştüğünde neyin gözükeceği. Bunlar kolda gözükenler. Bunlar da dünyada gözükenler. Dünyada böyle yere düştüğünde yani. Yere düşürdüğünüzde silah gözükmesi. Sonra bunu da CTRL A yapıp CTRL C yapıyoruz. Nereye yapıştırıyoruz? Direkt evet buraya yapıştırıyoruz. Zaten yine değiştir gelecek buraya. Oyun içinde zaten bu dosyalar olduğu için. Sonra bu bir doluyor. Dolduktan sonra da altı alalım.
Sonra ne yapacağız? Başka bir şey yapmayacağız galiba. Evet, yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. Sonra şöyle bir oyuna geçiyoruz. Arkadaşlar ana ekran böyle. Create server diyoruz. Sonra burada nasıl server kuracağımızı gösteriyor. Easy. Botlar 0 olsun. Hiç bot olmasın oyunda. Para alma şey, pardon. Para burası. Bu da satın alma tarafı. Satın alma tarafı. Bunu 10 minut yapalım. 10 dakika. 30 dakika olsun. Niye öyle yapayım ki? Fazla fazla alırız her şeyi. 30 yaptım. Sonra bir daha gelelim şuraya. Şunu, şunu ve şunu kullanmasın botlar. Sonra devam diyoruz. Yükleme ekranı böyle arkadaşlar. Buram doluyor. Şimdi arkadaşlar oyun böyle başlıyor. Ok dedik. Sonra terörist seçtik. Buradan da Phoenix diyelim. Böyle bıçağımız var. Arkadaşlar sesler garip gelebilir. Kasması az oldu. Bir AK kere alalım bakalım. AK biz böyle. Sonra SC553'e bakalım. Dediğim sorun buydu işte arkadaşlar. Onu dediğim dosyayı yüklemezseniz böyle sorun çıkıyor karşınıza. Ben de onu ya yanlış yaptım ya bir şeyde yanlış yaptım da onu bilmiyorum artık. Onu bir düzeltirim ben, bir bakarım. Silah böyle gördüğünüz gibi. Sonra Galil'lere bakalım. Galil böyle. Sonra OMP45. OMP45 böyle. Sonra MP7 böyle. Sonra Mac'ten böyle.
Galil göstermiştim zaten. Pistollere bakalım. Tec 9 alamadı. Deagle böyle. Bu arada bomba böyle parlıyor. Hafif de olsa. P250'miz böyle. Şimdi bir round'u resetleyeyim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Round'u resetledim arkadaşlar. Şöyle bir AWP'yi göstereyim. AWP böyle. SC553 böyle. Yok pardon. C3 SG1. Evet. Sağ orta tarafta yazıyor. Sonra ne göstermedim? P90'ımız da böyle. Yeşilli meşilli. Sonra ne göstermedim? Bunu göstermemiştim. Bu da böyle arkadaşlar. Arkadaşlar skinler bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.